Bismillah diyoruz. Hayırlı olsun efendim.
Evet. Hem yerelde hem de globalde şubelerimizle birlikte üyelerimizin Covid sürecinde, salgın sürecindeki sorunlarının tamamıyla ilgili olarak Korona Kriz Yönetim Merkezimizi kurarak bu süreci yönettik. Şunu söyleyebilirim, Türkiye özellikle biliyorsunuz Çin'in Wuhan kentinden çıkan bu salgının dünyaya yayılması sürecinde bütün dünyada bir küresel kriz ortaya çıktı. Ve bu krizin içinde en fazla etkilenen ülkeler kimlerdir diye baktığımızda Amerika şu anda %32 civarında küçülme içinde. İspanya, İtalya yaklaşık %20'ler seviyesinde. Türkiye bizlerde %9.9'luk bir küçülme o da ikinci çeyrekte yaşadık. Üçüncü ve dördüncü çeyrekte ciddi bir büyüme rakamları bekliyoruz. Ve yıl sonu itibariyle de artı olarak 0.3-0.5 seviyelerinde Türkiye'nin herhangi bir daralma olmadan büyüyerek bu süreci atlatacağını ifade etmek istiyorum. Bununla birlikte üretim, yatırım ve ticaretin senkronize çalışmasına yönelik olarak da MÜSİAD olarak gayret gösteriyoruz. Özellikle Cumhurbaşkanımızın, Hazine Maliye Bakanlığı'nın, Ticaret Bakanlığı'nın, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızla birlikte hareket ederek yine Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi ve Finans Ofisi ile de sektör komitelerimizle birlikte çalışmalar yapıyoruz. Amacımız Türkiye'yi bu süreçten hızlı bir şekilde çıkarmaktır. Ve biz, evet, sıkıntılarımız var, yok değil. Ama dünya genelindeki tüm ülkeleri bu işe kattığımızda aslında Türkiye iyi yolda gidiyor diyebiliriz. Dövizdeki artışlar olabilir. Bunları hepimiz biliyoruz. Bir sanayici olarak, ihracatçı olarak şunu söylemek istiyorum. Bunlar yapmamız gereken tek bir şey var. Daha fazla üreteceğiz. Aramalı ithalatını düşüreceğiz ve ihracatımızı ithalatı karşılama oranı %110'lara çıkarttığımız sürece bu dövizin artışını da bir miktar ateşini de söndürmüş olacağız. Onun için söylediğimiz şu var. Bir ülkede paranın gücünü o ülkenin üretim ve yatırım gücü belirler. Onun için daha fazla üreteceğiz, daha fazla gayret edeceğiz. Biz Covid döneminde sahadayız, tedbirlerimizi alıyoruz, mesafeye dikkat ediyoruz ama üretimi sürdürülebilir bir şekilde yapmak durumundayız.
Benim söyleyeceklerim bunlar.
Sayın Başkanım, şimdi bir yandan ülke gündemi de çok önemli. Bir yandan Ermenistan'ın ateşkes ihlallerine rağmen yine bugün sivillere saldırması, bir yandan özellikle Fransa'nın Müslümanlara karşı yapılan aşırı eleştiri ve boykot uygulamaları, hatta bununla ilgili Cumhurbaşkanı ve Hazreti Muhammed'e de bugün idrak edeceğimiz Mevlid Kandili'nden dolayı da çirkin saldırılar var. Bir yandan Amerika'da seçimler var, bir yandan Türkiye Doğu Akdeniz'de yine doğalgaz arama yapıyor ve döviz artışı da bu konuda. Amerika'da seçimleri bunu dolardaki artışın bir göstergesi mi? Hem onunla ilgili hem de dış gelişmelerle ilgili özellikle İsrail, Fransa ve Azerbaycan'daki yaşanan gelişmelerle ilgili neler söylersiniz?
Evet, öncelikle Fransız Devlet Başkanı Macron'la ilgili başlayayım. Bu gece biliyorsunuz Mevlid-i Nebi gecesi. Tüm bizi izleyenlerin Mevlid Kandilini mübarek olsun diyorum. Macron'a da burada tabii ki şiddetle kınadığımızı da ifade edelim. Sayın Kainatın Efendisi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yapılan bu ifadeleri hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Toplumlar arası bu düşmanlaştırıcı hareketlerden dolayı da Macron'u kınıyoruz. Aynı şekilde yine dün akşam itibariyle Fransız Charlie Hebdo gazetesi dergisinin de yapmış olduğu Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili karikatürü de şiddetle kınıyoruz. Bir kere öncelikle bunlar bir devlet olma ciddiyetine gelmeleri gerekiyor. Din olarak İslam dini en son inen dindir. Biz Hz. İsa'ya karşı bir karikatürize bir şey yaptık mı? Yapmadık. Niye? Çünkü dinimiz gereği bizim iman ettiğimiz peygamberleri iman usulünde biz bunları yapmayız. Böyle ucuz siyaset yapmamaları ve toplumları, şirketleri birbirine düşürecek, düşmanlaştıracak bir çalışmaları yapmamaları gerektiğini burada ifade etmek istiyorum. Tabii ki Azerbaycan bizim kardeş ülkemiz. Tek millet iki devletiz. Bu bakımdan Ermenistan'a yönelik olarak başarılı bir şekilde topraklarını geri alacaklardır. Bu konuda desteğimiz onlara her zaman olacaktır. Doğu Akdeniz bizim münhasıran ekonomik bölgemizdir. O bakımdan bu bölgedeki haklarımızı sonuna kadar koruyacağız. İş dünyasının temsilcisi olarak bunların hepsi ülke için bir kaynaktır. Bu kaynakları elde ettiğimiz sürece bizim de ülkemizin dünyadaki o ilk 10 ülke hedefine ulaşmamıza da faydası olacaktır. Dövizle ilgili Amerikan seçimlerinin tabii ki bir miktar etkisi olabiliyor. Ama neticede Amerika'da devlet Devlette işleyişler değişmez. Aktörler değişir, işleyiş değişmez. Türkiye ile yani hem Avrupa'da hem Amerika'da liderler seçimlerde Türkiye'yi kullandıklarını görüyoruz. Bu da bizim aslında büyük bir ülke olduğumuzu da gösterir. Yani Türkiye üzerinden yanlış ifadelerle bu seçimleri kazanmak istiyorlar ama kaybeden her zaman onlar olacaktır. Biz savunma sanayimizde, ekonomimizde inşallah önümüzdeki süreçte daha güçlü bir ülke olacağız. Bunun için sahada çalışmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür
Teşekkür ederim.